Kripton kanalından tekrardan selamlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir başka kripto videosunda sizlere nasıl kripto paralarda arbitraj yapabileceğinizi, yani bir herhangi bir coin'i düşük fiyattan alıp nasıl yüksek fiyattan başka borsalarda satabileceğinizi göstereceğim ve bunu yaparken tüm detayları sizlere bahsedeceğim. Kısaca özetlemem gerekirse bugün yapacağımız ve sizlere göstereceğim arbitraj az önce de dediğim gibi aynı coin'in farklı borsalardaki fiyat dalgalanmalarını değerlendirerek düşük fiyatlı borsadan alıp yüksek fiyatlı borsada satacağız. Peki bunu yaparken nasıl yapacağız? Bunu manuel olarak tek tek borsalardaki fiyatlarını kontrol etmek gerçekten zor oluyor. Bunun için benim kullanmış olduğum bir bot var. Bu video içerisinde sizlere bu botu gösterip bunu nasıl kullanabileceğiniz ve bu şekilde nasıl arbitraj yapabileceğinizi göstereceğim. Bundan sonraki videolarda farklı içeriklerde de yine bu tarz anlatımlarla devam ediyor olacağız. Evet, gördüğünüz gibi şu anda ekranda Trump'ın kendi coin'i var. Bugün çıktı, bugün sabah çıktı. Siz bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum. Official Trump diye bir coin var biliyorsunuz şu anda. CoinMarketCap üzerinde bu coin'i görebiliyoruz. Bu coin'in listelenmiş olduğu borsaları burada bakın görüyorum ve burada borsalarda yanlarında her borsadaki şu anki anlık fiyatları yazıyor. Ancak bunlar tam olarak güncel olmayabiliyor. Örnek veriyorum, şu anki fiyatı yirmi dokuz nokta altmış sekiz gösteriyor burada. Diğer borsalarda mesela Bybit'te yirmi dokuz yetmiş altı, KuCoin'de mesela otuz dolar falan var. Yani bir coin için nereden baksanız kırk sente varan bir arada fark oluşuyor. Bizim arbitrajdaki mantığımız burada mesela Bybit'ten coin'i alıp M X C'ye veya KuCoin'e gönderip daha yüksek fiyattan satmayı sağlıyoruz. Bu işlemleri yapmak aslında biraz riskli. O yüzden bu video içerisinde gösterdiğim ve tanıttığım herhangi bir şey yatırım tavsiyesi içermemektedir. Buradaki tüm risk ve sorumluluk tekrardan şöyle hatırlatayım, sizlere aittir. Ben sadece sizlere bunu nasıl yaptığımı gösteriyorum ve bu kanaldaki videoların eğitim videosu olduğunu lütfen unutmayın. Bu arbitraj işlemini gerçekleştirmek içinse ArbitrageScanner kullanıyorum arkadaşlar. Burada bir hesabım var, hesap oluşturdum. Sizler de buraya ücretsiz bir şekilde kayıt olduktan sonra buradaki planları seçerek isterseniz sizler de burayı kullanabilirsiniz. Sadece arbitraj yapmamızı sağlamıyor. Burada istediğiniz kişinin veya e, kuruluşların vesaire MetaMask cüzdanlarını, e, diğer cüzdanlarını ve e, Web üç cüzdanlarını buradan kontrol edebilir ve analiz edebilirsiniz. Zaten şimdi onları da göstereceğim. Burada hesabımızı oluşturup giriş yaptıktan sonra sol taraftaki gördüğünüz gibi buradaki özellikleri kullanıyor olacağız. Arbitrage Scanner'ın kayıt linkini aşağıya bıraktım zaten. Oradan gelip siz de kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra login kısmından giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi direkt login dedim ve hesabımıza giriş yaptık. Şu anda benim hesabımda güncel olarak bunu yaptığım için e, business'a yükselttim. Normalde test almıştım. Yani test dediğim buradaki e, biraz az özellikler vardı. E, ama ben daha fazla burayı kullandığım için ve buradan kar etmeye çalıştığım için business hesabını aldım. Burada bir aylık, üç aylık, altı aylık gibi e, şeyler var. Siz de hani buraları eğer şimdi size göstereceğim şekilde beğenirseniz, hoşunuza giderse alıp deneyebilirsiniz. Öncelikle Arbitraj özelliklerinden bahsedeyim ki videonun zaten konusu da başlığı da bunlardan birisi. Bir diğer konusu da balina hesaplarını, yani mesela bugünkü Donald Trump coin'ini önceden nasıl satın alabilirsiniz? Büyük balinalar nelere alım yapıyor, onları da göstereceğim. ArbitrageScanner bölümünde burada arbitraj ekranını görebilirsiniz. Ve burada alt tarafta gördüğünüz gibi şu anda arbitraj yapıp kar edebileceğiniz yerleri sizlere gösteriyor. Ve bu her on saniyede bir yenileniyor. Bunu yaparken çok hızlı olmanız da gerekiyor. Mesela şu anda C B X U S D T parametresinde M X C'den bu fiyattan alıp Bybit'te bu fiyatta sattığınız zaman yüzde birlik bir kar yakalayabiliyor musunuz? Ve bunu şu anda gerçekleştiren insanları görebiliyorsunuz. ArbitrageScanner üzerinde bu işlemleri yapan insanları görebiliyorsunuz. Sizler de burada ArbitrageScanner bölümünde tarayıcılar oluşturup veya burada yine ekranları tekrardan burada kontrol ettikten sonra bu işlemleri burada gerçekleştirebiliyorsunuz. Mesela şu an anlık olarak birisi A S diye bir coin'de Gate nokta i o'dan alıp M X C'ye göndermiş ve üç yüz dolar değerinde bir kar yakalamış. Bunların hepsini burada görebiliyorsunuz ve hangi ağları bunu yaparken kullandığını da görebiliyorsunuz. Bu işlemleri manuel olarak yapmak çok zor olduğu için burada Arbitrage Scanner'ı kullanarak otomatik olarak gerçekleştirebiliyorsunuz ve burada trading borsalarını, yani istediğiniz borsayı da seçip bunu yapabilirsiniz. Hangi borsada hesabınız varsa oradan bakabiliyorsunuz ve mesela burada minimum transfer, e, miktarını da buraya girdikten sonra ve minimum profit miktarına girebilirsiniz. Mesela şu anda bunu yüzde on yaptığım zaman yüzde on ve üzerindeki kar, e, ettirecek pozisyonları bizlere burada gösteriyor. Burada yenilenme miktarını da seçtiğiniz zaman bakın gördüğünüz gibi daha iki dakika önce S F M diye bir coin Gate nokta i o üzerinden yine M X C borsasına transfer edilmiş. Zaten özellikle bu iki borsada, e, bu işlemler çok oluyor. Bakın C L V coin'de bir arbitraj varmış. yüzde yirmilik bir kar oranı vesaire bırakmış. Buraya o yüzden bakabilirsiniz. Dostlarım mesela, e, OneCat U S D T parametresinde M X C'den alıp Bitget'e satın Bitget'e attığımızda ve orada sattığımızda sıfır nokta altmış ikilik bir kar yakalayabildiğimizi görüyoruz ve şu anda aktif olan ağlarda M X C'de Ethereum withdraw'a çıkmış ve deposit tarafında, yani Bitget'te yatırma tarafında da Ethereum yatırımı açıkmış. Dolayısıyla burada Ethereum ağından çekip Ethereum ağına yatırabiliriz. Burada M X C'den alıp Bitget'e atıyoruz. E, belli bir kar yakalıyoruz. Burada sizlere vermem gereken birkaç tane bilgi var. Ne demiştik? M X C'den alacağız ve Bitget'te satacağız. Şu anki fiyatlarında belli bir açık var. Burada alım yapmak istediğimiz zaman buradaki fiyattan alım yapıyoruz ve ardından withdraw dedikten sonra bunu tekrardan yatırma adresine yatırıyoruz arkadaşlar. Ve burada sell deyip buradaki fiyatından sattığımız zaman bakın buradaki fiyat sıfır nokta yedi yüz kırk yedi fiyatı. Burada ise bakın yedi yüz otuz bir, yani arada yüzde bire yakın bir arbitraj var. Burada bize ArbitrageScanner bunu gösteriyor ve biz buradan alıp oraya attıktan sonra orada satımımızı yapıyoruz. Ancak burada sizlere söylemem gereken bazı püf noktalar var. Bunlardan birisi bakın burada Bitget tahtasında satış tarafına baktığınız zaman örnek veriyorum fiyatı sıfır yedi yüz elli ikiye kadar tutan bin beş yüz dolarlık bir emir var mesela. Bu ne demek oluyor? Biz burada iki bin dolar mesela şuraya toplayın, iki bin dolar ve üzeri satış yaptığımızda zaten aldığımız fiyata yaklaşmış olacağız.
Dolayısıyla çok fazla yüksek hacimlerde bu işlemi yapamazsınız ve dolayısıyla bu işlemi yaparken de e, ağ çekim ve yatırma ücretlerini, borsa çekim ve yatırma ücretlerini ve buradaki alım satım komisyonlarını dahil etmeden hesaplıyor bot. Bunları hesaba katarak yüzde on, yüzde on beşlik pozisyonlarda, kar veren pozisyonlarda işlem yapmanız daha mantıklı olacaktır. ArbitrageScanner bize bunları sunuyor olacak. Dediğim gibi M X C'ni aldık ve burada sattığımızda yüzde birlik net bir kar yakalıyor olacağız. Tabi aradaki komisyon fiyatlarında e, düşmenizi söyleyebilirim. Yine arbitraj Perpetuals bölümünde, yani vadeli işlemler futures kısmında da bunları yapabiliyorsunuz ama burası biraz daha e, zor, biraz daha sizi aşabilir. Öncelikle spot piyasalarda bunu denedikten sonra sonrasında burayı da değerlendirebilirsiniz. Yine burada funding rates ve desteklenen borsaları görebilirsiniz. ArbitrageScanner burada gördüğünüz bütün borsaları e, arbitraj yapmanız için e, kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi zaten bunlar hakkında da bilgiler verilmiş burada. Yine sol tarafta görmüş olduğunuz gibi N F T Scanner, Message Service ve Sentiment analiz gibi birçok da özelliği bulunuyor. Bunları da buradan bakabilirsiniz. Bir diğer konuda peki biz bunları nasıl balinaların hesaplarını takip ederek nasıl işlemler yapabiliriz? Bu konudan da bahsedelim isterseniz. Sol tarafta gördüğünüz gibi Wallet analiz bölümü var. Burada Wallet analiz bölümüne geldiğiniz zaman istediğiniz birinin wallet adresini buraya girdikten sonra hangi ağda kontrol etmek istiyorsanız onu da buradan seçtikten sonra o kişinin cüzdanındaki bütün her şeyi görebiliyorsunuz. Mesela burada alt tarafta A I'nin, yani yapay zekanın bize önermiş olduğu bazı cüzdanlar var. on dört milyon dolar değerinde bir varlığa sahip olan bu cüzdana bakalım. Cüzdan adresini kopyaladım ve buraya yapıştırdım. Ethereum ağında analiz etmek istiyorum. Bastığım zaman bakın on beş milyon dolar değerinde varlığı var bu kişinin ve alt tarafa doğru indiğimde elinde hangi varlıkları bulundurduğunu, bunları ne zaman alıp sattığına kadar her şeyi görebiliyorum. Mesela baktığım zaman bu kişinin toplamda on iki milyon dolar değerinde Pepe coin'i bulunuyormuş ve ne zaman bunlardan ne kadar satmış, transaction history'sini vesaire görebiliyorum. Yine burada bakın hepsine bakabiliriz. Mesela beş yüz on bin dolar, beş yüz on bin U S D C'yi şu wallet'a transfer etmiş. Bunların hepsini burada uygulama üzerinde görebiliyoruz ve istediğimiz balina cüzdanlarını bu şekilde takip edebiliyoruz ve örnek veriyorum, çok yüksek bir paraya sahip bir cüzdan hiç bilinmedik bir coin satın aldı ve bu satın almış olduğu coin daha henüz yüksek x'ler, yüksek kazançlar yapmadan biz onun cüzdanını buradan takip ederek biz de o coin'den alabiliriz ve böylece belki biz de bir balinayı takip ederek yüksek karlar yakalayabiliriz. Arbitrage Scanner'ın dediğim gibi arbitraj özelliği dışında böyle de bir özelliği de bulunuyor. Burada siz istediğiniz cüzdanları, e, farklı cüzdanlar da olabilir, takip edebilirsiniz. Ben benim kendi cüzdanıma da bakabilirsiniz.
E, zaten birçok işlemi de sizlerle paylaşıyorum. Telegram grubuna vesaire gelirseniz de orada da bu işlemleri görebilir ve takip edebilirsiniz. Yine bakın burada bulk analiz bölümünde de birden fazla cüzdan aynı anda buraya yapıştırdıktan sonra cüzdan adresini kontrol edebilirsiniz. Yine kendi cüzdanlarınızı ve collection'larınızı da e, takip edebilirsiniz. Burada aynı zamanda bakın e, birçok kapital dediğim şirketler var ve bunların cüzdanlarını da buradan bakabilirsiniz. E, burada şeyleri var. Mesela Polychain Capital'in de servisleri varmış. dört tane cüzdanı varmış mesela. Bu cüzdanların hepsini burada görüntüleyebiliyorsunuz. Ve dediğim gibi de hani kısaca tekrardan özet geçecek olursam bu şekilde burada arbitrajlar da yapabiliyorsunuz. ArbitrageScanner bölümünde e, şu minimum profit düşürmek istiyorum biraz. ikiye düşürelim mesela. Maksimum profiti yirmi yapalım. Burada profit miktarına göre anlık olarak yapabileceğiniz arbitrajlar var ve ArbitrageScanner bölümünde bunları burada dediğim gibi ekleyip hangi parametrede istiyorsanız aratabilirsiniz ve ardından burada satmak istediğiniz borsayı falan da seçtikten sonra bu işlemleri burada yapabilirsiniz. Detaylar için zaten bunu Telegram'ında kontrol etmeyi unutmayın. Burada ArbitrageScanner Screener'ın botu var. Bu botu da Telegram'da ekleyebiliyorsunuz. Burayı da bakıp değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi zaman zaman piyasalar dalgalandığı zaman burada arbitraj yaparak bir borsadan alıp başka bir borsaya coin aktararak burada karlar yakalayabilirsiniz. Tabi bu işlemi yaparken biraz yüksek fiyatlarda yapmanız daha yüksek karlar elde etmenizi sağlıyor. Çünkü yüzde birlik bir kar için bin dolarlık bir transfer yaptığınızda üç beş dolarlık bir kar yakalayabiliyorsunuz ama bunu on bin, yüz bin dolarda yaptığınız zaman üç yüz dolar, bin dolara kadar yüksek karlar yapabiliyorsunuz. Bugün sizlere nasıl arbitraj yaptığımı ve balina cüzdanlarını nasıl takip ettiğimi gösterdim. Video içerisinde gösterdiğim bilgileri sizler de girip araştırabilir ve bakabilirsiniz. ArbitrageScanner'ı kullanmak isterseniz de aşağıya linkini bıraktım. Burada gelip üyeliklere bakabilir. Sizler de test alaraktan bu işlemlere başlayabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda tanıtmaya, anlatmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın. Bay bay.